Herkese merhaba arkadaşlar. Yine süper bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Byron var. Bir rütbe, sıfır kupa. Hmm, Hani almayacaktın abi diyebilirsiniz. Evet, almadım <laughs> arkadaşlar. Şans eseri Brawl Pass'te elli beşinci seviyede mega kutudan geldi. Byron için bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bugün Byron'la oynayacağız. Bakalım nasıl bir karakter. Ee, yorumlarda çok iç açıcı yorumlar duymadım bazı arkadaşlardan ama bugün, e, kendim deneyeceğim, bakacağım nasıl etkili mi. Açıkçası, e, bazı endişelerim var. Yani bazen, e, otolar, oto atışlarda falan sorun yaşayabiliyorsunuz ama, e, ilk izlenimlerim bence çok fazla, e, önyargıya kapılmadan kendimiz deneyelim Byron'ı. Byron'ın gördüğünüz, gördüğünüz gibi sırtında bir çantası var. Kendisi bir şifacı, elinde bir bastonu var. Bir takım iksirler falan yapıyor. Arkadaşlar hemen bir özelliklerini inceleyeceğiz Byron'ın.
Take this at your peril.
Evet, gördüğünüz gibi böyle elinde bir baston var arkadaşlar. Gözlükleri küçük. Böyle bir, e, iksirler yapıp satan birisi arkadaşlar. iki bin beş yüz sağlığı var. Hareket hızı normal. Düşmanlara da takım arkadaşlarına da isabet edebilen uzun menzilli bir dart atar. Vurulan düşmanlar belirli bir süre hasar alırken vurulan takım arkadaşları belirli bir süre iyileşir. dört yüz vuruyor arkadaşlar ama zehir gibi. Ee, çok uzun, çok hızlı, doldurma hızı, menzili çok uzun. Düşmanlara hasar veren ve takım arkadaşlarını iyileştiren bir şişe atarmış arkadaşlar. bin beş yüz vuruyor o da. Ee, bir de aksesuarına bakalım. Grip aşısı. Byron iğnelerinden birini kullanıp üç saniye boyunca kendisini saniyede sekiz yüz puan iyileştirir arkadaşlar. Böyle bir aksesuar var. Çok ilginç değil. Tamamen, e, mesleğiyle ilgili bir aksesuarı var. Bir de yıldız gücüne bakacağız hemen. Arkadaşlar rahatsızlık. Byron'un süper gücü dokuz saniye boyunca düşmanların herhangi bir kaynaktan yüzde elli daha az sağlık almasına neden olur. Ha, iyileşmesini engelliyor arkadaşlar diğerlerinin. Mesela Pam'in iyileşmesini engelliyor. İşte, ee, Paco'nun, Poco'nun iyileşmesini engelliyor. Bu tarz bir yıldız gücü varmış arkadaşlar.
Sign here with your life.
O da ilginç olmuş doğrusu. Karşı tarafı bloke etmesi. Hemen hesaplaşmaya dalacağım ama tek oynamayalım arkadaşlar. Çünkü bu destek karakteri. Ee, takım arkadaşlarınıza da destek, nasıl destek olduğumuzu göstermek için
The reptiles are growing restless.
böyle oynayacağız. Ha, yanımıza tahmin ettiğim gibi Edgar geldi ve bence oyun Edgar dolu. Evet. Minani, Minani gördüm.
You broke the contract.
Hayret.
Ama biraz oyunun başında böyle zayıf iki bin beş yüz sağlığı olan bir karakterle karşılaşmak istemeyeceğiniz son karakter Nani'dir arkadaşlar. Yani bir isabet, iki isabet aldığınız anda bittiniz. Ben biraz uzaklaşmaya çalışacağım. Hala beş takım hayatta. Bizim eleman kaçtı ama birlikte hareket etmiyor bizle. Bir bulalım onu. Arkadaşlar böyle uzun menzilli atışları var. Bir dart atıyormuş. Aman Nani.
You will pay.
Ölme.
Will find
Ha, gittik. Allah'tan bizim hakikaten eleman boss gibi. Yersin onu sen. Helal, ölmedi. Şimdi ben onu biraz bufflayacağım.
reptiles are growing restless.
Bakın böyle ulti atıyorum. Bu iksir bir anda bin beş yüz bin beş yüz arttırıyor sanırım. Çünkü dört bin iki yüzü doldurduk. iki üç kere dolduruyor sanırım. Ama bu harita doğrusu pek Byron için uygun değil. Özellikle Edgar'la başa baş kaldığınızda yakın mesafede Edgar'a karşı hiç şansınız yok. Evet, sekiz yüke çıktı takım arkadaşımız ama siz bir destek karakterisiniz arkadaşlar. Ee, sadece şeyleri merak ediyorum. Bu savaş topunda falan
Here with your
e, oldu ya, oto attınız. Rakip yerine en yakındaki arkadaşınıza gidecektir. Oto atmamaya dikkat edeceksiniz. Hemen yumrukları yedik ve öldük. Alır mıyız bunu? on sekize sekiz yük. Mucize olur doğrusu. İkisi de bekliyor temkinli. Takım arkadaşlarını bekliyor. Evet, ben geldim şu anda.
guarantee.
Ultiyi niye kullandım? Ultiyi niye kullandım? Vurayım derken ultiyi kullandım yanlışlıkla. Valla karşı takımda, yani rakip ar-, aman yanlış söyledim. Takım arkadaşım olsa kızardım.
This cannot be.
Helal, helal sana be. Evet, alamadık. Neyse. Arkadaşlar böyle ikinci olmayı başardık ama, e, sevinmesini de gördünüz animasyonunu. Böyle yaşlı karizmatik bir amca.
Try some snake oil extract.
Şimdi başka bir modda deneyelim arkadaşlar. Birkaç, yani ben aslında video boyunca bütün modlarda denemek istiyorum. Ne yapalım? Elmas kapmaca deneyelim.
Potential satisfaction guaranteed.
Evet, bu raylı haritada bakalım. Karşı taraf komple Edgar arkadaşlar. üç Edgar var. Bakalım biz fark yaratabilecek miyiz? Takım arkadaşlarımı buffla, bufflamaya çalışacağım. Aslında arkadaşlar yani oto atsanız bile şu anda burada, yani takım arkadaşınıza gelsin, rakibe gelsin çok önemli değil sadece. E çünkü şey, yani takım arkadaşınıza da gelse işe yarıyor.
Karşı takıma da gelse işe yarıyor. Sadece kritik hamleleri yaparken yani e, karşı rakipten birinin canı az ve ona vuracağınız zaman oto falan atmayın arkadaşlar. E, normal uzun mesafeli nişan alarak atışlar yapmanız lazım. Böyle benim gibi duvarlara atmayın tabii ki. Bakın şu anda hemen fullledim, maxledim, maxladım e, canını. E, ama yakınlara girmemeniz lazım ama bu harita çok fazla buna müsa- müsaade etmiyor. Çünkü sürekli tren geliyor. Trene de çarpılmamak için. Ama bir elmas daha alırsak bu, bu işi çözdük arkadaşlar. Bu haritayı kazandık sanırım. Evet. Helal. Evet, atarken bazen ben de şaşırıp arkadaşıma oto atıyorum. Evet, kazandık kazandık. Bitti bu iş. Aa, <laughs> son anda kazandık arkadaşlar. Tam öldürüyorlardı ki arkadaşımızı. Evet, zaferi kazanmış olduk. Farkımızı yarattık arkadaşlar. Ama Edgar yani biri, birinci seviyelerde falan cidden oynaması zor arkadaşlar. Biraz seviyeyi yükselterek oynamanız gerekiyor. Şimdi başka bir modda oynayalım. Mesela mesela savaş topu oynayalım arkadaşlar. Evet, karşı taraf aynı. Bizim gibi iki Edgar bir Byron. Edgar'lar birbirine girdiler. Evet. Kendinizi de iyileşiyorsunuz, iyileştiriyorsunuz arkadaşlar. Bulunduğunuz yerde atarsanız canınız azsa kendinizi iyileştirebiliyorsunuz. Evet, ortalık bütün herkes yani dört oyuncu Edgar olunca arkadaşlar pirana gibi birbirlerine saldırıyorlar. <laughs> Aynı öyle bir görüntü oluyor. Herkes yumruklaşıyor ortada. Gayet komik. Keşke başka oyuncularla yani başka savaşçılarla deneyebilseydik arkadaşlar. E, hep Edgar'lara denk geliyoruz. Şu anda bedava dağıtıldığı için yani BİM'de dağıtılıyor yani, öyle diyebilirim. Herkese bedava dağıtıyorlar. Ya boşa gitti. Evet, karşı tarafın Byron'ını aldık. Edgar da bizi aldı. Şimdi ortada büyük bir kapışma. Oo! Birbirine girdi herkes. <laughs> Çok eğlenceli ya. Ba- yalnız Edgar'la oynamak bence çok eğlenceli, eğlenceli arkadaşlar. Yani bu arada Edgar'ı videosunu çekmedim ama Edgar hakkında yorum yapabilirim. Çünkü Edgar'ı herkes deneyimlediği için videosunu çekmeye gerek yoktu arkadaşlar.
Pasımızı verelim arkadaşa. Sen al git bakalım. Ben şuradan zehirlemeye başlayayım. Ay vuramadım. Bir. Arkadaşlar üç kere dört yüz. Yani bir vurduğunuz, e, düşmana üç kere dört yüz can götürüyor. Aynı şekilde arkada takım arkadaşınıza vurursanız yine üç kere dört yüz can getiriyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var ama yani normal Colt gibi vurmanız lazım yani takım arkadaşınıza.
Try some snake oil extract.
Aman abi, aman abi, gol yedik. Neyse, kaybetme animasyonunu göreceğiz. Böyle a, titriyor, bir ateşi çıkar gibi oluyor ve kendine geliyor arkadaşlar. Ee, Edgar'ın atkısı da gördüğünüz gibi
Time to seal the deal.
kafasına yapıştırıyor. Güzel, e, karizmatik bir kostümü var doğrusu. Yani m, bence Byron'a güzel kostümler yapılabilir arkadaşlar. Bir de sıcak bölgede deneyelim. Sıcak bölgeden çok umutlu değilim ama bakalım neler olacak.
Reptiles are growing restless.
Çünkü çok canı yüksek bir karakter değil. Vuruşları çok güçlü değil. Arda arda iki üç kere isabet ettirmeniz gerekiyor. Belki takım arkadaşınıza destek olarak, e, kullanılabilir burada ama açıkçası takım arkadaşınızın da ortada duruyor olması gerekiyor ki onu destekleyebilirsiniz.
I will find you. Be! Potential satisfaction guaranteed.
Karşı takım rahat alır diye düşünüyorum.
Get one free.
Bunun da etkisi yok. Boşu boşuna attım. Gördüğünüz gibi. Aslında yani yerde bir sürü etkisi olsa daha iyi olurmuş. Belki, belki bir buff gelir. O etki bir süre yerde devam eder ama
Here with your life.
gelse fena olmaz arkadaşlar. Spike gibi mesela. Azıcık dursa Spike'ın o yuvarlak kaktüsleri gibi. Şuraya atsak ne olur? bin beş yüz bir tanesi yedi. Evet, kaybettik arkadaşlar. Çok da umutlu değildim doğrusu. Ama herkes Edgar. Sıkıldım Edgar görmekten ya. Nedir arkadaş ya?
Try some snake oil extract.
Evet. Şimdi de bir başka modda deneyeceğiz. Boss savaşı mı oynasak? Hadi boss savaşı oynayalım. Bakalım boss savaşında sadece arkadaşları bufflayarak neler yapabileceğiz?
Time to seal the deal.
Çünkü robota bizim vuruşlar çok etki göstermeyecek gibi. Canı azalana bufflıyorum ben.
Robottan da dört yüz dört yüz gidiyor. Robot da zehirlenebiliyormuş bu arada arkadaşlar. Yani normalde mantıken zehirlenmemesi lazım robotun ama robot yani sonuçta.
Sensational!
Bir şey yemiyor, içmiyor.
I shall return.
Allah, mermileri yedik kafamıza. Edgar çok güçlü arkadaşlar. Ben Edgar'a bir e, nerf bekliyorum açıkçası. Çünkü yani bunun gibi zıplayan bir karakter daha var biliyorsunuz. Yani olduğu yerden ultisi dolunca Crow. Crow'la birebir zıplayıp ortada buluştuklarında Edgar eğer Crow'un ilk etkisini yemezse, vuruşunu yemezse Edgar alıyor arkadaşlar.
Try some snake oil extract. You will pay.
Edgar bayağı güçlü açıkçası. Bir destansı olmasına rağmen. Byron bence bir seviyede e, oynaması bayağı zor ama üst seviyelerde, yani en azından altı ve üstünde e, bence çok etkili olabilir. Yalnız biraz oynamaya alışmak lazım arkadaşlar. Bu arada kurşunlarınızın zehirli, yani zehirli dartlarınızın etkisi ard arda vuruyor yani. Bir tane vurdunuz dört yüz dört yüz dört yüz canı gidiyor ya. İkinciyi vurduğunuzda da o dört yüz dört yüz götürüyor ve hızlı bir şekilde e, canını azaltabiliyorsunuz. Arkadaşlar Edgar'ın da bu, bu zıpladıktan sonra hızlı koşuyor. Yani e, savaş topunda Edgar'la çok iyi kasılıyor arkadaşlar. Biz denedik. Edgar gayet iyi arkadaşlar. Bayağı zıpladıktan sonra özellikle topu alıp kaleye doğru hızlıca koşabiliyorsunuz.
Potential satisfaction guaranteed.
Şu an arkadaşıma vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Mouse oynuyorum, burada tutturamadım. Boss kızdı arkadaşlar. Biraz zor bu, bu saatten sonra kazanmamız. Ucu ucuna kaçtım.
You broke the contract.
Allah. Keşke atışları kendimize de yapabilsek değil mi? İlla ultiyle şey olmasa yani, canım azsa kendine vurayım o dartı ya. Yani ah be, boşa attık valla.
Enjoy your
Robot bile bizi pazara götürdü yani.
You will pay for that.
Kaçırma onu. Ah, yemedim.
Yani buraya biraz Edgar'la girmek yanlış bence. Çünkü boss'a, yani angry bir boss'a, kızgın bir boss'a e, yakın mesafe saldırmak çok da akıl işi değil doğrusu.
Enjoy your treat.
Edgar'ı bufflıyoruz ama kendi canımız az yani. Bence burada bir şey olmalı ya. Ateş edeceğim, yani arkadaşımı ateş edeceğime kendimi ateş edebilmeliyim değil mi? Evet, bu maçta çok uzun sürmeyecek sanırım. Evet. Kaybettik arkadaşlar. Sağlık olsun. Ama neler yapabileceğimizi aşağı yukarı siz de tahmin ediyorsunuz.
Try some snake oil extract.
Oynamadığımız mod kaldı mı arkadaşlar? Oynamadığımız sanırım bir kuşatma kaldı diye biliyorum. Hemen bir e, modlara bir bakalım arkadaşlar.
The reptiles are growing restless.
Evet. Kuşatmayı oynuyoruz. Aa, buradaki müzik değişik. Oha, çok güzelmiş ya müzik. Ben bu haritada ilk kez oynayacağım bu arada. Arkadaşlar değişik geldi bana.
Run, run as fast as you can.
Bu hangi update ile geldi acaba ya? Kimin ortamı bu? Kimin çevresi?
No!
Bilemedim ama değişik görünüyor.
Time to seal the deal.
Böyle kenarda kaza yapmış uçaklar falan, bir karmaşa. Değişik. Neyse oyunumuza dönelim. Müzik güzelmiş ama. Evet, ben
Run, run, will find you.
vidaları toplamaya odaklanacağız ama robotu gönderdiler bile.
Sign here.
Açıkçası biraz
Do.
uygun değil benim karakter bu haritaya arkadaşlar.
I shall return.
Çünkü sniper gibi atıyorum, her yer duvar arkadaşlar. Biraz zor yani, buraya atıcı lazım. Sadece bu çaprazlardan vurabiliyorum. Karşı takım çok baskın arkadaşlar.
You'll pay.
Sanırım hızlıca kaybedeceğiz oyunu.
Enjoy, will find you.
Evet. Yani bu modda çok etkili olabileceğini sanmıyorum ee, Byron'ın arkadaşlar.
Time to seal the deal.
Evet, bitti.
I shall return.
Evet, Byron da böyle arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz Byron hakkında? Ee, lütfen yorumlara yazın. Kanala abone olmayı ve like atmayı da lütfen unutmayın.
Sign here with your life.
Ee, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Byron bence seviyesini arttırdığınızda daha oynanabilir bir karakter olabilir. İyi bir destek karakteri olabilir ama bir seviyeyim şu anda. Bir seviyede E, doğrusu kupa kasmak, rütbenizi arttırmak biraz zor olabilir arkadaşlar açıkçası. Ben e, seviyeyi arttırdıktan sonra yine başka bir videoda yorumunu yaparım arkadaşlar sizlere. Evet, kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.